Türkiye'nin vizyon projelerinden olan Rize Artvin Havalimanı'nın açılışının üzerinden 3 ay geçti. Peki havalimanında yoğunluk nasıl? Yolcu sayısı ne durumda? Demirören Haber Ajansı muhabiri Arzu Erbaş aktardı.
Rize Artvin Havalimanı 14 Mayıs'ta hizmete açıldı ve geride 3 ayı bıraktı. Bu süre içerisinde yaklaşık 197 bin yolcu Rize Artvin Havalimanı'nı kullandı. Deniz dolgusu üzerine inşa edilen pistlerin üzerindense 1326 uçak iniş kalkış yaptı ve havalimanında yolcu sayısı ise her geçen gün artıyor. Hemen arkamızdaysa İstanbul'a hareket edecek olan uçağın piste yerleşmesini izliyorsunuz. Kameradaki arkadaşım Rukiye Meyveci sizlere o anları gösteriyor. Rize'nin Pazar ilçesinde tamamen deniz doldurularak 5 yılda yapıldı Rize Artvin Havalimanı. Deniz doldurularak 3 milyon metrekarelik alan kazanıldı. 3000 metre uzunluğunda ve 45 metre genişliğinde piste sahip olan havalimanının açılışı 14 Mayıs'ta Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev tarafından gerçekleştirildi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nca projelendirilen Rize Artvin Havalimanı 4.4 milyar liralık yatırımla Türkiye'nin 58. havalimanı olarak hizmete açıldı. Geride kalan 3 ay içinde yolcu sayısı her geçen gün artan havalimanında 3 ayda 15 Ağustos itibariyle 1326 uçuş gerçekleştirildi ve havalimanını 196.826 yolcu kullandı. Açıldığı tarihten Temmuz ayı sonuna kadar olan dönemde ise 1258 ton yük taşındı. Rize Artvin Uluslararası Havalimanı'ndan ilk yurt dışı uçuşu Mekke'ye gerçekleşti. Rize Artvin Uluslararası Havalimanı'nın Rize ve Artvin başta olmak üzere Doğu Karadeniz'de yer alan turizm alanlarına, İstanbul ve Ankara gibi şehirlere hava yoluyla hızlı, emniyetli, konforlu ulaşım ile yurt içi ve yurt dışı turizm potansiyeline katkı sunduğunu söyleyebiliriz. Yıllık 3 milyon yolcu kapasitesi var Rize Artvin Havalimanı'nın ve her geçen günde yolcu sayısı artıyor. Okulların açılacak olması, üniversitelerin başlayacak olması ve devam eden turizm sezonuyla beraber yolcu sayısının daha da artması bekleniyor diyerek sözü yeniden size bırakalım.
Avrupa'nın en büyük, dünyanın ikinci büyük ahşap yapısı olma özelliğini taşıyan Büyükada Rum Yetimhanesi'nin okul binasının restorasyonu için Anıtlar Kurulu'ndan onay çıktı.